Çağırın şimdi idama giden bu genci. Söndürün ışıkları, açın pencereleri, vurun zincirleri, kahpalığına değil de kahpeleşen insanlara. Haykırıyorum gardiyan, umutsuzluk sol yanımda büyürken. Ne olur bırak gardiyan, yalnız kalayım bu gece. Yanımda kalan son cigaramı da yakayım bu akşam. Nasıl olsa gelmeyecek bana o muhteşem görüş günü. Ne olur, ne olur bırakın bu gece yalnız kalayım. Öfkemin dört duvar odama vurduğu senaryoda ölümü oynuyor kalbim. Kahpeliği anımsatan bir gülücük her şeyi başlatan. Bırak da mutluluğumu arayayım gardiyan. Bırak da yalnız kalsın bu deli gönül. Kahpe hakimin kararıydı tüm ümitleri karartan. Ve sendin beni bu zindana atan. Yine geldi görüş günü. Yine sensiz, yine sessiz, yine kimsesiz bu genç. Ne zaman gelecek diye düşünüyorum. Hep aklımda kalıyor keşkeler. Düştüğüm bu dört duvarda rutubet kokusuydu sırdaşım. Kimse yok dedim ya. Yine sen yoksun bu dört duvarlı odamda. Kahrediyorum kendimi. Hep gelsin diyorum, keşke özlese diyorum. Gelmiyor yine, avutuyorum kendimi. Kaderin eline verilmiş bu cansız bedenim. Sürün şimdi idama, çıkmaz oldu bu sesim, çıkmaz oldu günlerim. Ağlıyorum diye sanma çaresizim, sanma sen yoksun. Hayalim var şu an karşımda. Bitiriyor bedenimi, kafamdan ayaklarımın altına kadar vuran titreşim, soğuk ranzada bıraktığım gençliğimdi. Ağlıyor bak çocukluğum, özler olmuşum bugünlerde çocukluğumu. Ver haydi bana gardiyan çocukluğumu. Verebilir misin? Başarabilir misin? Oysa ki senden küçücük.